Gençler selamlar, ben SML Matematik İsmail Hocanız, hepiniz hoş geldiniz. Hiç lafı dolandırmadan uzatmadan direkt videoya dalmak istiyorum. Çünkü elimde çok güzel bir trigonometri sorusu var, senin de görmen gerekiyor. Abone olup videoyu beğenmeyi lütfen şimdiden unutma, çünkü soruyu çok beğeneceksin. Hemen geldik sorumuza. Şimdi diyor ki bak, aşağıda ben sana dairesel bir platform verdim. Ve bu platformun üst yüzeyine ve birbirine de teğet olacak şekilde madeni paralar dizmeye başladım diyor. Yani soruyu şöyle ki, dizgisini de kendim yaptım, şekillerini de kendim çizdim, cümlelerini falan da böyle kendim oluşturdum. O yüzden cümlelerinde hata varsa telaffuzunda lütfen kusura bakmayın. Bu bozuk paralar şu platformun üstten baktığın zaman şu çember siyah çizgi var ya, hem oralara teğet olacak hem de birbirlerine teğet olacak biçimde dizilmişler. Platformun üst yüzeyinin, dairesel yüzeyinin yarıçapı 12 cm, madeni paraların yarıçapı da 2 cm olarak verilmiş. Bize diyor ki ne alakaysa şurada sinüs 11,5 oranının yaklaşık değeri de 0,2'dir diyor. Yani demek ki bunu biz sorunun içinde kullanacağız. Buna göre madeni paralar aynı kurala göre dizilmeye devam ederse platform üzerine en fazla kaç adet madeni para dizilebilir diye soruluyor. Şimdi öncelikle şöyle diyelim. Biz şuraya bir zoom atalım. Yani ben senin için üstten görünüşünde çizdim buraya. Tamam mı? Şurada da şunlar görünsün. Bak bize ne demişti? Abi dairesel platformun yarıçapı 12 santim, paraların yarıçapı 2 santim. Tamam, güzel. Şimdi aklıma ilk ne gelir? Yarıçap dediğine göre ben bu dairesel platformun üstten görünüşünün, dairesel yüzeyinin bir merkezini göstereyim. Merkezde ortalama şuralarda bir yerde olsun. Tamam mı? Burası merkez. Daha sonrasında eğer ben şöyle bir yarıçap oluşturacak olursam, bak tam anlamıyla şu bir yarıçap oluşturursam ben bunun uzunluğunun 12 olduğunu biliyorum. Ayrıca tam aralarından, tam ortalarından geçen de yarıçaptır. Bu da 12'dir. Ve şurası da gençler bizim bozuk paramızın, madeni paramızın merkezi olsun. Tamam, şöyle biraz daha büyük gösterelim orayı. Ve eğer buradan, yani dairesel platformun dairesel yüzeyinin merkezinden yine bir yarıçap uzatayım ama bu madeni paranın merkezinden de geçsin isteyeyim. Şimdi bak dikkatli dinle burayı. Şuradaki merkezden ben şu teğete, tamam mı? Şöyle bir yarıçap gönderirsem o dik olur mu? Olur hocam. Niye? Çünkü dışarıdan buna teğet. O halde ben şu merkezden şuraya şöyle bir yarıçap attım ve doğal olarak bu da ne oldu? Dik oldu. Tamam, güzel. O dikliği de şöyle gösterelim. Şimdi beni iyi izliyorsun hocam. Şurayı şöyle yaklaştırayım sana ben biraz daha ve buraya odaklan. Hocam bu dairesel platformun yüzeyinin yarıçapı 12 idi. Evet. Yani şuranın tamamı şöylece 12.
Bunun da yarıçapı 2 idi. Değil mi? 2 idi. Peki burası 2 ise şurası da 2 midir? Evet. Burası da 2 midir? Evet. Ulan bu yarıçap 12 idi. 12'den şuradaki 4'ü çıkarırsan 8 kalır. Şuraya da 8 kalıyor zaten ama 8'e gerek yok. Sadece şurası 2 ise sen şunun 10 olduğunu bilsen yeter. Bak burası 10. Şurası da hocam 2. Gel şuraya seninle beraber alfa diyelim. Kabul mü? Şimdi sen bana bu alfanın sinüsünü bir bulsana hele. Bana soruda ne vermişti? Sinüs 11,5 derece eşittir 0,2 demişti yaklaşık olarak, değil mi? Şimdi sen bana şuradaki alfanın sinüsünü bul bakayım. Sinüs alfa eşittir. Karşısı 2. Hipotenüs de 10 hocam. 2 bölü 10 ne yapar? 0,2 yapar. Aha, madem bu 0,2 demek ki ben artık şu bilgiyi öğrendim, çok da iyi oldu. 11,5 dediğimiz açı yaklaşık olarak alfaya eşit. Bu mükemmel bir bilgi. Şimdi sana şunu soruyorum. Abicim, ablacım, şuradaki üçgenimiz, şu sarıyla gösterdiğimiz üçgen. Şunu da şöyle yaparsak bu da buraya dik olacaktır. Bu üçgenle buradaki mavi üçgen eş üçgenler değil mi? Değil mi? Aynı üçgen. Katlanmış gibi düşün. Madem öyle hocam orası alfaysa bir zahmet şurası da alfa olmaz mı? Olur. Ve şuranın tamamı 2 alfa yapmaz mı? Evet. Şimdi ben alfayı yaklaşık olarak ne buldum? 11,5 bulduk değil mi? 11,5. Peki 2 alfa yaklaşık olarak nedir o halde? Bunu 2 ile çarparsan 2 çarpı 11,5'tan 23 derecenin ta kendisidir. Şimdi dikkatli izle. Şunu şöyle çektim. Tamam mı? Demek ki bak buradaki bir tane madeni paranın hem şurasına teğet olacak. Şöyle gösterelim. Hem buraya teğet hem de buraya teğet olacak biçimde. Attığım zaman burası 2 alfa, yani 2 alfa da neydi? 23 derece oluyormuş. Demek ki ben şu şekli hazırladığım takdirde şu merkezden şurayı gören hem buna hem buna teğet olan doğrunun arasında kalan açı, doğruların arasında kalan açı neymiş? 23. O halde ben şuraya bir tane daha şu şekilde madeni para koyarsam ve bu şekilde daha çekersem orası da 23 olacak. Kardeş bunun şöyle açısı kaç dereceydi? 360 derece. Çok güzel. O halde ben artık şunu merak ediyorumdur sorunun içerisinde. Acaba bu 360 derecenin içerisinde hocam kaç tane 23 var? Ben bunu merak ediyorum. Çünkü bana en fazla kaç tane madeni para döşenebilir diye sorulmuştu. 23'ü de yazdım buraya. Şimdi bölelim. 36'nın içinde 23 bir defa. 23 dedik, çıkardık. Burası 13 geldi. 0 aşağı indirdim. 130'un içerisinde 23 5 defa hocam. 6 defa yoktu mu? Yok. 5 kere 23 de ne yapacak? 115 yapacak. Çıkardık, 15 gelecek. Tamam.
Şu ne demek? Hocam en fazla 15 tane, en fazla 15 tane madeni para dizilebilir demek. Olay bu. Hocam şurada kalan 15, işte 15 derecelik bir kısım kalıyor ama maalesef o kısma ben bozuk para yerleştiremiyorum. Yani şöyle oluyormuş muhabbet. Burayı böyle dizdik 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 dizdik. Şuraya geldiği zaman en son şu var ya şurada. Buraya gelince şöyle kalıyormuş. Tamam mı? Böyle kalıyormuş. Hocam aradaki boşluk da, yani şuradaki mesafemiz var ya. Şu mesafe var ya, orada boş kalıyormuş. Oraya da zaten para sığmıyormuş diyeceksin. Maksimum 15 tane. Sorumuz çok güzel bir soruydu. Dinlediğiniz için beni çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eskilerden bildiğim bir soruydu. Farklı versiyonu da vardı. Dolayısıyla o farklı versiyonu biraz daha yorum katarak bu şekilde sizlere sunmak istedim açıkçası. Çünkü bir önceki videomda da bahsettim. Ben bu kanala 3200'den fazla video çekmişim. Bak dile kolay, 3200'den fazla. 5 sene önce yayınladığım video yaklaşık olarak 2500 video önce falan yani. Doğal olarak da gençler sizin bunlara erişme imkanınız neredeyse sıfır. Neredeyse sıfır. Madem siz erişemiyorsunuz, sizin karşınıza çıkmıyor. Ben tekrardan o eski çözdüğüm soruları tekrardan sizlere hortlatmak istedim açıkçası. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarıyordur. Farklı, ya önemli olan burada gençler sorunun zorluk seviyesiymiş. Soru sizi ne kadar zorluyor. Yani bu değil önemli olan. Önemli olan burada bakış açısı. Önemli olan size burada farklı bir bakış açısı sunabilmek. Çünkü artık benim zamanımdaki öğrencilik de bu şekildeydi. Birkaç kaynak vardı. Böyle hani herkesin aldığı birkaç kaynak vardı ve o kaynaktan iki tanesini çözdüğün zaman üçüncüsünü çözerken şunu hissediyordun. Lan ben bu soruyu çözmüştüm. Lan bu soruyu çözmüştüm. Ha, bu soru da vardı, evet çözmüştüm, hatırlıyorum. Aslına bakarsan sorular birbirini tekrar olmaya başladı artık yayınlarda da. Böyle farklı tarzda sorular görmek sizin bakış açınızı geliştirir. Bakış açınızı değiştirir. Ne kadar farklı bakış açısı elde edersen, kazanımını kazanırsan arkadaşım, o kadar hızlı soru çözersin. O kadar farklı yorum katarak soru çözersin. Seni o kadar öne geçirir. Bunlar bizim için inanılmaz derecede değerli şeyler arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Evet, artık bir sonraki geliştiren sorular videosunda görüşelim diyelim, sözleşelim. Hoşça kal, sağlıklı kal ve bol bol matematik çalışmayı da bir zahmet unutma.